Kışlalarla devam edelim. Kışlalarda sabah saatlerinde terhis heyecanı vardı. Koronavirüs tedbirleri nedeniyle durdurulan terhisler yeniden başladı. Binlerce asker kışlalardan evlerine uğurlandı. Terhis sırasında da tedbirler üst düzeydeydi.
Ayın otuz birinden itibaren, e, pazar gününden itibaren terhisleri başlatacağız.
Terhisler başladı, tezkeresini alan askerler kışlalardan evlerine uğurlandı.
Çok heyecanlıyız ailemizle buluşacağımız için. Bütün terhis olan arkadaşlara da hayırlı tezkereler diliyorum.
Koronavirüs önlemleri nedeniyle kışlalarda son terhis bir Nisan'da yapıldı. Salgın nedeniyle yeni asker kabul edilmeyince tezkeresi gelenlerin askerlik süresi bir ay daha uzatıldı. O süre doldu, normalleşme gereğince terhisler yeniden başladı.
Bizim için daha iyi oldu. Ailelerimizin sağlığı için, toplumun sağlığı için en iyisi bu oldu. Biz sevinçliyiz, mutluyuz, terhis oluyoruz.
Ankara Mamak'taki Muhabere Birliği'nde de tezkere heyecanı yaşandı.
Amacımız asil milletimizin bize emanet ettiği ve gözümüz gibi baktığımız Mehmetçikleri sağlıklı bir şekilde ailelerine göndererek hem onların hem de toplumun e, sağlığını korumaktır.
Terhis öncesi askerler on dört gün gözlem altında tutuldu. Birliklerden ayrılmadan önce son kez muayene edildi. Terhis sırasında da virüs tedbirleri üst düzeydeydi.
Terhislerini gecikmeli olarak alan askerler tüm tedbirler alınarak memleketlerine uğurlanıyor. Seyahat etmeden hemen önce çantaları dezenfekte ediliyor. Otobüse binmeden önce ise ateşleri ölçülüyor, maske dağıtılıyor.
Otobüsler birliklerin içine kadar girdi. Otobüslere yolcu kapasitesinin yarısı kadar asker alındı. Yolculuk sırasında da tedbirler devam edecek. Otobüsler mola vermeyecek, yemek ihtiyaçları otobüslerde karşılanacak. Terhis olanların yerine gelecek askerlerin celp işlemleri ise beş Haziran'da başlayacak. Bedelli askerlerin sevkleri ise yirmi Haziran'da yapılacak. Birliklere katılım öncesi askerler virüs testinden geçecek.